Yeme bozuklukları, bireyin uygun olmayan yeme davranışlarını içeren, beslenmeye yönelik düşünce ve tutumlarını etkileyen bir bozukluk olarak kabul edilmektedir. Temelinde kilo almaya yönelik aşırı korku, kaygı ve beslenme davranışında olumsuz düşünceler bulunur. Yeme bozuklukları türlerinden olan bulimia nervoza'dan bahsetmek istiyorum. Kilosu normal veya normalin üzerinde kişilerde görülmekte ve temelinde kilo alma korkusu yatmaktadır. Tıkanırcasına yeme nöbetleri bulunmaktadır. Sonucu pişmanlık ve suçluluk duygusu ile biten, tekrarlayan tıkanırcasına yeme davranışları ve bu davranışları telafi etmek adına başvurulan uygunsuz davranışları içerir. Bu tıkanırcasına yeme nöbeti birçok kişinin yiyebileceği miktardan çok daha fazla yiyebilmenin yanı sıra yemek yeme denetiminin olmamasıdır. Bu yeme davranışı üzerine birey kendini suçlar, kilo almaktan korunmak için kendini kusturma, diüretik ve laksatif ilaçları ya da diğer ilaçların yanlış kullanımını, yiyecek alımını çok aza veya sıfıra indirme, aşırı spor ve egzersiz yapma, yoğun diyetler gibi telafi edici davranışları içermektedir. Yeme bozukluklarında etkili olan temel kavramlardan biri beden algısıdır. Kişinin bedenine yönelik hoşnutsuzluğu, bedeniyle ilgili olumsuz düşüncelerini ve kilosunu aşırı değerlendirmesidir. Yeme bozuklukları beden şekli ve kilo ile ilgili gerçekçi olmayan inançlarla açıklanabilmektedir. Dolayısıyla gerçekçi olmayan bu inanışlar sıkı beslenmenin kontrolü ile ortaya çıkan fiziksel ve psikolojik problemlerle birlikte beslenme kontrolünün kaybolmasına neden olmaktadır. Psikoterapi açısından en etkili yöntemlerden biri bilişsel davranışçı terapi olarak desteklenmektedir. Bilişsel davranışçı terapinin beden ve kilo ile ilgili olumsuz düşünceleri ele alması, bu düşünceleri yeniden yapılandırması ve süreci destekleyen davranışçı teknikler semptomların iyileşmesine yönelik olumlu etki sağlamaktadır. Bununla birlikte katı diyetlerin yerine düzenli ve esnek bir yeme düzeni oluşturulması desteklenmektedir. Yeme ataklarını tetikleyen durumlarda başa çıkmak üzere becerileri kazandırma ve telafi edici davranışları önlemeyi hedefler. Bu denli şikayetler gözlemlediğinizde destek almak üzere kurumumuza başvurabilirsiniz.